Düzce Dernekler Federasyonu'nun da yine kurucuları arasında yer aldınız ve şu anda da başkan yardımcılığını yapıyorsunuz. Ee, kısaca Düzdef'ten, Düzce Dernekler Federasyonu'ndan da bahseder misiniz?
Evet. Düzdef, Düzce Dernekler Federasyonu, Düzce dışında bulunan beş tane dernek ve Düzce'de bulunan Düzce Güzelleştirme Kalkınma Derneği'nin bir araya gelerek kurmuş olduğu Düzce'nin ilk federasyonudur.
Hangi beş dernek Düzce dışında?
Onlardan bahsetmek istiyorum. Ereğli Düzceliler Derneği, Akçakocalılar Derneği, İzmit Düzceliler Derneği, İstanbul Anadolu, Anadolu Yakası Düzceliler Derneği, bir de Düzce Gönüllüleri Derneği olmak üzere bir de Düzler, altı tane Düzce Derneği'nin bir araya gelip kurmuş olduğu federasyondur. Federasyonun kurulma amacı sivil toplum kuruluşlarını tek çatı altına toplayarak dağınık olan gücü tek bir çatıda, tek bir kuvvet haline getirmektir. Bu örneği her zaman veriyorum. Bireyler tek başına seçilmişlere veya atanmışlara bir yaptırım güçleri yoktur ama bir dernek çatısı altına geldikleri zaman bir belediye başkanına, bir yerel yönetme, bir milletvekiline e, bazı durumları, hataları aktarma şansları doğar. Fakat derneğin de gücü bir yere kadardır. İşte bu dernekler de bir araya gelip bir federasyon çatısı altına girdikleri zaman güçleri bir üst çatıya çıkacaktır. Bakanlık seviyesine, başbakanlık seviyesine çıkacaktır. Bu mertebede kurulan Düzce'nin sorunlarını, Düzce'nin çıkarlarını, Düzce'nin daha çağdaş ve daha sosyal bir memleket olması için yapılması gereken işlerin planlanması, programlanması ve seçilmişlerle atanmışlara bir baskı unsuru oluştursun diye bu derneğin kurulmasına yer aldık. Bu derneğin, federasyonun kurulması bizden daha önceye dayanıyordu. Ee, uzun bir müddet kurulamamıştı. Biz yönetime geldikten sonra bu sürece biraz daha hız verilmesini sağladık. Ardından bu dernekler bir araya geldi ve federasyonu İstanbul'da kurduk. Ardından e, federasyonun merkezi Düzce'ye geldi. Başkanı değişti. Şu an biraz federasyon sessiz gibi gözükse de e, ilerleyen dönemlerde bir planımız var. Bu senenin başına bir kongremiz olacak. Daha Düzce'de yaşayan, Düzce'nin sorunlarına daha vakıf, buradaki etkinliklere katılabilecek, burayı direkt birebir takip edebilecek bir başkanımız olacak inşallah. Öyle düşünüyoruz. Düzce merkezden olsun diye istiyoruz. Onun dışında başka dernekler de katıldı ardından federasyona. E, federasyon bir kurulma sürecidir bu. Federasyon olmak kolay değildir. İnsanlar bir derneği zor kuruyorlar. Biz az önce bir kelime kullandınız. E, bu kadar iş adamını bir araya getiriyorsunuz. E, generalleri bir araya getiriyorsunuz. Bir çatı altına topluyorsunuz. Bu gerçekten zor bir süreçtir. Düzce bu süreci atlatmıştır diye düşünüyorum. Bundan sonra kurulumu tamamladık. Acaba neler yapabiliriz'in kavgasında olmamız gerekiyor.